Giriş yaptık. Ağustos ayının ikinci haftasında Aslan Burcu kadınlarına ve Aslan Burcu erkeklerine gelecek olan mesajları sizlere iletmeye çalışacağım. İlk önce kadınlar ile başlamak istiyorum. Yorumlarıma daha sonra erkeklerle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Aslan Burcu kadınları. Ağustos'un ikinci haftasında ruhsal olarak durumumuz, enerjimiz nasıl olacak? Kariyer yaşantımız, ilişki yaşantımız, akrabalar ve arkadaşlarla olan ilişkileriniz nasıl olacak? Bakıyorum. Bakalım. Aslan Burcu kadınları hayatınızı çok etkileyen, çok böyle size wow dedirtecek olaylar birden parlama gösteriyor bu hafta. Bu parlama göstermezin, bu parlamanın gelişi de Aslan Burcu kadınları sizin sosyal olarak kendi egonuzu tatmin etmek için yapmış olduğunuz alışverişler, kendinizi güzel hissetmek için gittiğiniz güzellik merkezlerinde wow gibi bir durum yok, fakat öyle bir durum var ki sizin bu alanlarla ilgili, yani siz aslında bunları kendinizi mutlu etmek için, bu alışverişleri kendinizi mutlu etmek için yapıyorsunuz. Bir cilt bakımına ya da bir güzellik merkezine gittiğiniz için kendinizi iyi hissetmek için yapıyorsunuz. Ama Aslan Burcu kadınları burada kendine yeni iş alanları yaratıyorsunuz. Yeni kariyer yaşantınızla ilgili yeni sektörel anlamda yeni alanlar sizin bu kendinizi hoşnut olarak hissettiğiniz yerlerin bir dalıyla ilgili alanlarda Aslan Burcu kadınları yeni bir projeye geçiş yapmanızdan bahsediyor kartlar Aslan Burcu kadınlarına. Sanki ruj sürmeyi çok seviyorsunuz. Birden böyle ruj sektöründe, rujla ilgili belki de bir işte satışla ilgili ya da bir ruj yani sevdiğiniz o rujla ilgili bir alan açılıyor size. Bir iş kapısı açılıyor. Ya da saçlarınızla ilgili çok bakımlar yaptınız. Saçlarınızla ilgili kendi kendinize yapıyorsunuz ya da saçlarınızı bakıma götürüyorsunuz. Saçlarınızla ilgili gideceğiniz o lüks sektör, lüks alanlarda kendinizi iyi hissetmek için gittiğiniz yerlerde bir de bakıyorsunuz ki sizin kariyer yaşantınızla ilgili ya da size hobi kazandıracak bir alanla karşılaşacaksınız bu hafta Sayın Aslan Burcu kadınları. Ve Aslan Burcu kadınları bu olayın gündeme gelmesiyle birlikte bu olayların akışıyla ilgili yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye böyle yoğun bir enerjiyle araştırmacı ruhunuzun ön planda olduğu bir Ağustos'un ikinci haftası sizi bekliyor.
kendinizi geliştirmek ya da ilerletmek adına değil, bu sevdiğiniz o kıyafetlerin ya da sevdiğiniz o makyaj malzemelerinin ya da cilt bakımıyla ilgili olan durumların bir alanında yer alabilir miyim, yapabilir miyim diyerek bunun araştırmasına girdiğiniz bir zaman aralığı sizi bekliyor. Ağustos'un ikinci haftasında böyle kendinize de o sevdiğiniz, hobi olarak sevdiğiniz ve hayatınızda olan güzelliğiniz ve ruhunuzu arındıran o hobi olarak ya da yakıştırdığınız kıyafetlerdeki o incikler, boncuklar bölümü de olabilir. Bir tişört giyiyorsunuzdur ve bu tişörtünüzü, bluzunuzu çok seviyorsunuzdur. Hep ona benzer bir şeyler bakıyorsunuzdur. Bir de bakmışsınız o tişörtün üzerindeki pullar ya da o pulların dikimi ya da o tişörtlerin dağıtımıyla ilgili ya da o alanda sektörel anlamda bir mağaza açmak gibi. Hani böyle birden kendi sevdiğiniz bir durumun daha da renklenmesiyle birlikte bir potansiyel arayışa gireceğiniz bir haftadan bahsedebilirim Aslan Burcu kadınları için. Acaba yapabilir miyiz? Başının altından çıkabilir miyim? Ben nasıl olsa bunları kullanıyorum. Neyin ne olduğunu biliyorum. Bunlarla ilgili nerelere başvurabiliriz? Nasıl çalışabiliriz gibi. Böyle enerjisi güzel, enerjisi yüksek bir haftadan bahsediyor kartlar Aslan Burcu kadınları için. Aşk yaşantınızda, hayatınızda bulunan erkek sizi bu hafta biraz hoşnut, gönlünüzü hoşnut edecek hediyeler ve aksesuarlarla sizi biraz şımartabilir. Buna hazırlıklı olun. Eğer ki bir erkekten ya da boşanma durumundaki bir pozisyonunuz varsa Sayın Aslan Burcu kadınları, bazı ziynet eşyalarınızın elinizden alınmasıyla ilgili masaya yatırılacak, sırf böyle hayatınızı çirkinleştirsin diye bu adam takmış olduğu takıları geri isteyebilir, geri almak eylemleri içerisinde olabilir. Ya da sizi hoşnut ya öyle olsun inşallah. Sizi hoşnut edecek zihniyet takılarla böyle sizi biraz daha hoşnut edecek zaman aralığı sizi bekliyor Ağustos'un ikinci haftası için Aslan Burcu kadınlarına. Aslan Burcu kadınları bu hafta tabii bu bilgilerinizin ve hobi alanlarınızın da bir araya gelmesiyle birlikte belki de ufak ufak sürprizlerin de yaşanabileceği bir zaman sizden yana ve siz bu zaman aralığında hani hayatınızda çok önemli değişiklikler yok ama bu değişiklikleri yaratmak da yapabilir miyim boyutundaki o zaman sürecini aşmak durumuyla ilgili bir olay. Ama tabii de bu da zamana yayılı bir zaman olduğu için bu hafta Ağustos'un ikinci haftasında böyle durumlarla karşılaşıp araştırmacı kimliğinizin daha fazla yoğunluk kazanacağının haberini verdi kartlar Aslan Burcu kadınlarına. Umarım güzel ve sizi memnun eden olaylar zincirinde bulursunuz kendinizi. Ağustos'un 3. haftasında görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma üye ol butonuna basarsanız, abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi Aslan Burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Bakalım Aslan Burcu erkekleri Ağustos'un ikinci haftasında potansiyel olarak enerjimiz nasıl olacak? Aslan Burcu erkekleri kariyer yaşantınız, aşk yaşantınız, mesleki anlamdaki durumlar. Aa, size de aynı kart çıktı. Süper. Bak şimdi, bak şimdi. Aslan Burcu kadınlarına ve Aslan Burcu erkeklerine aynı kart çıktı ve aynı kartın çıkmasıyla birlikte Aslan Burcu erkeklerinin de gittiği yerlerde siz sorumluluklarınızdan yorulmuş olabilirsiniz. Aynı monoton yaşantınızdan sıyrılıp kurtulmak için arayış içerisinde bulunmak yerine yan geleyim yatayım, havalar da sıcak, öf şimdi gidilir mi yapılır mı diyen Aslan Burcu erkekleri var ise bu hafta bir takım arkadaşlarınızın ya da ailenizin, akrabalarınızın yanına gitmek eylemleri, bir patronunuzun size direktifler vererek bir yerde gidişiniz, bir yerlere ulaşmanız doğrultusunda Aslan Burcu erkeklerinin gittiği yerlerde ki o hobi olarak sizin de aynı şekilde daha önce sanatsal faaliyette bulunduğunuz ya da bulunmadığınız bir takım çalışmaların içerisinde bulunduğunuz, bir takım öğrenmek isteme eğilimin içerisinde ya da yapmak istemek eylemleri içerisinde bulunduğunuz ama bir türlü yapamadığınız bazı etkinlikler ve faaliyetler bu hafta sizinle birlikte Sayın Aslan Burcu erkekleri. Tam böyle sorumluluklardan yorulmuş, bana neden diyen Aslan Burcu erkekleri yaşam alanınızdan, yaşam konforunuzdan bu hafta çıkıyorsunuz. Biraz üstelik cebinizden para harcayarak da çıkıyorsunuz. Hayat böyle yatarak mı geçer? Bir şeyler yapmak zorundayım. Ben de doğayı, insanı biraz daha duyarlı olmalıyım. Biraz daha insanları içerisinde olmalıyım zihniyetiyle bir takım görüşmeler doğrultusunda bir ufak ya da uzun seyahatlere çıkacakmışsınız. Bu seyahatler doğrultusunda gittiğiniz yerde yapmak isteyip de yapamadığınız bir etkinlik ve faaliyetle karşı karşıyasınız. İlk defa tanışacağınız bir aktivite de olabilir bu. Bunun haberini verdi kartlar ve siz bu aktivite doğrultusunda hayatınıza ve ruhunuza, insanların yaşamlarına, insanların hayatlarına bakış açınız ve eleştirisel yanınızın daha farklı bir boyutta eleştiri kazanmasına sebebiyet verecek olaylarla karşılaşıyorsunuz bu hafta Aslan Burcu erkekleri. Belki de sizin hiç ben bu gözle bakmamıştım, hiç ben böyle bu şekilde düşünmemiştim dediğiniz bir takım olaylarla karşı karşıya kalacakmışsınız bu hafta ve bunlarla karşılaştıktan sonra hayatınızın farklı bir boyutunda farklı bir pencere açılacakmış Sayın Aslan Burcu erkekleri. Ağustos'un ikinci haftasında bu şekilde size gelen mesajlar ve uyarılar bu şekildeydi. Yaşam standartlarınızı değiştirmek için yeni faktörler, yeni faaliyetler, yeni yerlere başvurduysanız, başvuru noktalarınız, kariyer yaşantınızla ilgili yeni belki de bir yerlerde anlaşma yapabileceğiniz bir yerlerdesiniz. Bu yerlerde sizin gittiğiniz anlaşma noktası değil, sizin hobi olarak yaptığınız, hobi olarak ilgilendiğiniz bir alanda kendinize orada bir pencere açmak eylemleri içerisinde bulunabileceğiniz bir haftadan bahsediyor kartlar. Yani yeni bir enerji akımının içerisinde yoğrulmaktansa bildiğim işi yapayım zihniyetiyle biraz da uzaklaşmak, sıyrılmak ya da gitmek eylemleri içerisinde olabilirsiniz. Böyle bir enerji akımından bahsedilir Aslan Burcu erkekleri için. Aslan Burcu erkekleri ne olursa olsun içinde bulunduğumuz şu zaman sürecinde kalbinizin güzelliğini bozmayın. İç dünyanızdaki o manevi inancın yükselişini ve manevi zihniyette hareket ettiğiniz zaman size nasıl gelişini bildiğinizi unutmayın. Neyin ne şekilde size aksettirilecek ya da size nasıl dönüş yapacağının çok iyi bilincindesiniz. Farkındalığınız var. Bu farkındalığınızı bozmadan hareket etmeniz gerekli bu hafta Sayın Aslan Burcu erkekleri. Bazı durumlarda çok zor durumda kalıp yorulabilirsiniz. Fakat tabii ki takdiri mükafatı Yüce Rabbimizden olduğu için biraz daha sabretmeniz gereken bir haftadan bahsediyor kartlar. Biraz Zaten bir sabrın sonunda farklı bir entelektüel çalışmayla hayatınızın renkleneceğinin haberini verdi kartlar. Karamsar düşünmeyin. Sürekli aydınlık görüşünüz olsun ve aydın görüşlü davrandığınız sürece ruhunuzun ve çevrenizin de aydınlanacağının haberini verdi kartlar Aslan Burcu erkekleri için. Ağustos'un 3. haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendim. YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.